Arkadaşlar e, iyi akşamlar. Maalesef e, Bursa'dan pek iyi haberler alamıyoruz. E, ne yazık ki. Şimdi hep e, yayınlarımızda, radyo yayınlarımızda e, böyle esprileri güldüğümüz bir arkadaşımız var ama şu an tam da yangının ortasında, e, bir ona ben bağlanmak istiyorum. Çok kısa izninizi rica edeceğim. E, şimdi tam ortasındalar. Az önce bir görüntülü konuşma yaptık onunla. Tekrar bağlanabiliyorsak eğer. Bakalım, deniyorum. Bu arada hepimize geçmiş olsun. İbrahim, sana davet geldi mi abicim be? Şuradan kabul ediyorum. Ee, tamam, herhalde sanıyorum bu sefer olacak herhalde. Maalesef manzara çok kötü. İbrahim, tekrar deniyorum. Arkadaşlar sadece İbrahim'i yayına alacağım. Katılamıyor. Tekrar buradan deneyelim. Ne yazık ki bir süredir zaten sanıyorum oldu. İbrahim merhaba.
Böyle, abi bir saniye, şu anda e, bir kafama biraz su dökmem lazım. E, bir tane alacağım sadece.
Tamam.
E, burası biraz sıkıntılı bir bölge. Şöyle bir kafama suyumu dökeyim.
Sen önce kendine dikkat et. Ee,
Şöyle ben göstereyim. E, Irak'tan dönüş yolunda e, çok sıkıntıda kalmış arkadaşlar.
tamam. Tamam.
E, Gürsu'nun girişinde tankerler e, sıralanmış ama iki tane ya da dört tane tam göremedim. Tanker boşta olduğu için bizden yardım istediler.
Tamam.
Tankerleri getirdik. Ee, diğer iki arkadaşım yol kapandığı için o tarafta kaldı. Ee, bu taraf Bursa tarafı, yani Bursa Doğu tarafı şuraya kadar da geldi yangın.
Hı hı.
Tünel de kapandığı için o tarafa da gidemiyoruz. Ee, bizi buradaki göre oh buradaki görevli arkadaşlar aradı. Dediler ki oradan sizi çıkartacağız.
Tamam.
Hani bir şekilde çıkartacağız. Tırlarınızı da alacağız, sizi de alacağız. Ben tankeri bıraktım. Tırımla buradayım. Tankeri aşağıya bıraktım ama bıraktıktan sonra rüzgarla beraber yangın yola geldi. Yola geldikten sonra komple orası e, kapandı. Şöyle aşağıları göstereyim.
Tam senin bulunduğun yer neresi şu an? Bu görüntü neresi tam şu an?
Şu anda bu görüntü e, Bursa o, e, uzak çevre yoluna doğu tarafından girdikten yaklaşık beş kilometre sonra.
Tamam.
Yani bu yangın yaklaşık üç kilometre daha devam ediyor ve bu dağın arkası da yanıyor.
Hı hı.
Şurada e, uzun tünel var ya, tam adını şu anda e, zikredemeyeceğim.
Biliyorum.
Aklıma gelmiyor şu anda, sıkıntıdayım. E, o tünel kapanmış. Şu anda buradan hareket edemiyoruz biz. Diğer iki arkadaşım da aşağıda kaldı. Arazözler gidiyor. E, sizi buradan çıkartacağız dediler ama hala <coughs> hala buradayız. Arabanın içine giremiyorum.
Girme.
Arabanın içi komple doldu dumanla. Buraya kadar geldi. Aşağıda yolun öteki tarafı da <coughs> sıkıntılı.
İbrahim.
Şu yukarısı çok problem.
Peki e, görebildiğiniz ekip falan var mı oralarda? Onların yanına gidin.
Abi e, e, ekipler ekipler yolun kapan, kapanan diğer tarafında kaldı. Biz tankeri köy girişine, otoban <coughs> üstüne bıraktık.
Hı hı.
<coughs> O boğulacağım ben galiba. Yolu, yol kapanıyor sanırım şu anda. Bir saniye abi. Şöyle
Şimdi bak şöyle öncelikle e, tişörtün falan varsa bir çıkar, şöyle bir yüzünü kapat onunla sen.
şuradan bir saniye en azından arabamı şuraya alayım.
Tamam.
<coughs> Ben arabanın içine kadar girmiş. Bir saniyenizi alacağım sadece. Çünkü
Tamam tamam bak.
<coughs> şurayı da
Sen oradan arabayı çekebildiğin kadar güvenli bir yere çek. Bir, ikincisi e, yüzünü mutlaka maskele bir şeyle.
bir saniyenizi alacağım sadece. Şöyle şuradan en azından bir kaçayım. Arabanın içi de çok kötü şu anda.
Arabada arabada su var mıydı?
Arabada su var. Ee, bir de köydeki arkadaşlar sağ olsunlar su getiriyorlar ama e, tabii buraya artık giriş yok. Artık buraya kimse giremiyor şu anda.
Sudan kastım sadece hani kendi içebileceğin gibi onu söylüyorum. Yani artık hani yapabilecek bir şey yok orada.
O bitti. Az önce arkadaşlar getirdi. Ee, içtim ve kafama döktüm. Ve bitti. Ve dağın arkası da şu anda yanıyor. Yani dağın arkası da e, çok kötü.
Of, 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 of,
O tünelin arka tarafı da çok kötü. Üst taraf daha kötü zaten şu an.
of.
<laughs> Biz tankerleri benim, bizim aklımızda bile yoktu. İki arkadaş biz Irak'tan yola çıktık.
Hı hı.
Allah'ım inşallah karım izlemiyordur. Çünkü dört gün önce doğum yaptı.
Of, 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 of.
Çocuğumu da görememiştim daha. Şimdi çocuğumu görmeye gidiyordum. Rabbim nasip etti. Tankeri aldık, köylülere ulaştırdık abi.
Ama bak e, İbrahim, orada durmayın abicim çok fazla.
İnşallah.
Yani e,
Abi kesinlikle o tünel tünel kapalı. Az önce gittik.
tamam, tüneli falan boş ver. E, mümkün olduğu kadar geri kaçın. Yani tamam, ekipler anladığım kadarıyla öbür tarafta. Ekipler size uzak.
Yola geldi.
E,
Şu anda şu anda artık yolda.
hı hı, olsun, yol da kapandı.
Şu anda artık yola geldi. E, Yangın yola geldi. Şu anda aşağısı komple kapandı. Onun haricinde başka bir şey yok abi.
İbrahim, e, öncelikle artık kendinize dikkat edeceksiniz. E, dediğim gibi arabada su varsa tişörtünü, mişörtünü falan bir ıslat, şöyle bir yüzünü kapat. Ve kaç kişisiniz orada?
Şu anda ben tek başımayım burada. Ben sıkıştım kaldım. Aşağıda da iki arkadaşım sıkıştı kaldı. Onların yeri biraz daha geniş.
Onlarla o, onlarla iletişim kurabiliyor musun?
Onların yeri biraz daha geniş. E, onlar aradılar beni.
Hı hı.
Yanlarına polis ekipleri diğer yol açık olduğu için gelebilmiş.
Hı hı.
Ama onların bölümünden itibaren yol kapalı olduğu için bana ulaşamıyorlar. Gelemiyorlar şu anda.
Tamam, e, telefon şarjını hiç yemeyelim. E, sana lazım çünkü o. E, sen tekrardan rica ediyorum bulunduğun konumu e, tekrardan bir söyle.
Evet.
Bir herkes bir duysun bir kez daha.
Şu anda arkadaşlar şu anda e, Gürsu e, uzak çevre yolu Doğu Kavşağı'ndan otobana girdikten beş kilometre ilerideyim şu anda. beş kilometre ilerideyim. E, ekipler sürekli geliyor yardıma, sağ olsunlar, su getiriyorlar.
Bu, bu yanındakiler şey ekip değil mi bunlar? Normal araç değil.
Evet. Normal araç değil onlar, ekip.
Harika.
E,
Onları onların yanında bulun İbrahim. Onların yanında bulun.
iki kişiyiz zaten burada. Başka kimse yok.
Tamam.
Bir de arkadaş geldi.
Tamam.
Aşağıda patlamalar oluyor şu anda.
Hı hı.
Büyük sıkıntı var.
Tamam. Ee, yapacak bir şey yok. Sen ekiplere yakın dur. Ee, telefonunun şarjını fazla harcama. Ee, çünkü muhtemelen eşin merak edecek. Ee, onlara da iyi olduğunu söyle. Ee, orada ekip ekip arabasını görmek e, biraz mutlu etti açıkçası.
İnşallah.
Onlarla beraber bak şimdi üst taraftan görüyoruz zaten şeyler, alevler geliyor o tarafa doğru.
Beni de mutlu etti. Tırım, tırım, tırım arabanın üstüne şu anda alevler geliyor. Oradan çıkartmamız lazım. Hocam,
Yani tamam, sen o işlere bak, çıkartabildiğin kadar çıkart. Ee, çıkartamıyorsan da boş ver.
tünelin o tarafı kapanmış. Tünelin o tarafı kapalı. Heh.
Hı hı.
Ben tankeri bıraktım aşağıya, köy içine.
Tamam. Hı hı.
Ondan sonra buraya geldim. Diğer iki arkadaşı bekliyorum şimdi. Onlar geldikten sonra tamam inşallah.
Tamam. Ee, şimdi kapatalım. Yani şarjın yemesin diye kapatalım diyorum. Yanlış anlama. Ee, ve bana mutlaka arada mesaj gönder.
Sıkıntı yok.
Ee, ve özellikle iyi olduğunda, yani hani oradan çıktığınızda bana mutlaka mesaj gönder.
Tamamdır abi. Çok teşekkür ederim.
Allah Allah hepinizin yardımcısı olsun orada. Çok geçmiş olsun.
Sadece
Uzaklaşın oralara. Çok durmayın.
sadece e, izleyen, dinleyen arkadaşlara şöyle söyleyeyim. Kesinlikle yok yangını izleyeceğiz, yok bakalım gidelim arabalarla kesinlikle.
Sakın, sakın.
Bir arkadaşım daha geldi şimdi. Kesinlikle arabayı izleyelim. İşte öyle yapalım. Geldi.
Sakın, sakın.
Arkadaşım geldi şu anda. Tünelin oraya gidiyor. Söylemişti zaten.
Hı hı.
Kesinlikle yangını izleyelim, işte bakalım edelim diye arabalarıyla kesinlikle çıkıp buraya gelmesinler. Ee, açıkça konuşmak gerekirse kıyamet kopuyor burada. Yani kıyametin başka bir adı yoktur yani bu.
Çok. Az önce başka bir videoyu ben e, story'e yüklemiştim. Oradan zaten maalesef her şey e, net bir şekilde görünüyor ama senden de şu an canlı canlı bunları gördük. Öncelikle e, emeğin için, bilgilendirdiğin için çok sağ olasın. Hakkını helal et. E, ama bak şu oralarda da durma.
Yani şu anda, şu anda arabama, arabama, arabama geliyor şu anda.
Ekiplerin yanında dur mutlaka.
Arabamın içi yaklaşık dört yüz litre mazot var. Şuradan
Ya bırak arabayı, boş ver arabayı, bırak.
arabamı çıkartmam lazım. Patlarsa çok büyük sıkıntı. Yani arabada değilim. Ee, patlarsa sol tarafa da yangın gelecek. Onun için şuradan çıkartayım arabayı. Yani arabanın patlaması önemli değil.
Tamam.
Yangının daha da büyümesi önemli benim için.
Şu an en önemlisi sizin can güvenliğiniz orada. Bunu unutma.
Şuradan
En önemlisi şu an o.
arabayı. Evet. Şurası yerleşim yeri. Tünelin öteki tarafı.
Hı hı.
Şöyle. Umut gitme. Umut gitme gitme gitme. Su getir su. Umut gitme. Arkadaşım sağ olsun Bursa'daki akrabalarından su getiriyor.
Şu öndeki araç nedir? Ekip aracı mı, sivil araç?
Evet geldi. Bu sivil araç sağ olsun.
Hı.
Bir saniye. Umut su.
Tamam.
Umut su versene. Su çabuk.
İbrahim tişörtünü de ıslat abicim.
Çabuk su.
Ağzını burnunu kapat ondan.
Evet abi şu anda Umut geldi. Umut ee, kendisi benim arkadaşımız. Allah razı olsun.
Çok selam, ona da geçmiş olsun. Hepinize çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz. Aşağıda hummalı bir çalışma var. Burada e, beton fabrikasının olduğu bölgede şu anda beton fabrikasını boşaltıyorlar.
Hı hı.
E, tünelin bu tarafı, yani az önce durduğum yerin bu tarafı. E, şu anda tünele doğru geldim. Lakin tünel kapalı. Artık buradan sonra kaçacak bir yerim kalmadı. Yani bitti şu anda.
Sakın, sakın. Sakın, sakın. Dediğim gibi yani artık e, araç ikinci planda, e, öncelikli olan e, senin ve arkadaşların orada can güvenliği.
Yani tünele de girilmiyor. Kesinlikle. Ama Rabbim yardımcımız olsun. Yani dinleyen, izleyen herkese tekrardan e, özellikle rica ediyorum.
Amin, amin.
Kesinlikle izlemek amaçlı ya da merak amaçlı arabalarına binip gelmesinler. Tufan da geliyor şu anda. Helal olsun.
Süper, süper,
O da geldi. Arkasında da ekip var zaten, çıkartacağını söylemişti sağ olsun.
süper. Harika.
Tufan geldi. Aferin lan Tufan. Helal olsun sana.
Hey maşallah.
Aferin lan. Umut Tufan da geldi. Diğer arkadaş da geldi. Tek bir tankerimiz kaldı. O da gelecek. O da e, tünelin ucunu e, açmaya gidiyor. Tünelin ucunu aç, açacaklarını söylediler. Yani sadece tünel bölgesinin içini e, soğutup en azından bizim oradan çıkmamızı sağlayacaklarını söylediler yaklaşık bir yirmi dakika önce. Şu anda ateşler yolu komple sardı arkamızı. Bu tarafta da artık tünelin sonu.
Ee, dediğim gibi şarjını harcama. Ee, şu an en önemli şeylerden bir tanesi o. Hatta e, varsa powerbank'in al yanına, yanında bulunsun. Ee, onun dışında da e, mümkün, mümkün olduğu kadar gereksiz görüşmelerden de uzak durun.
Aracımda şarj aletim var. Sıkıntı yok. Evet.
Ee, su, suyu mutlaka şöyle tişörtle falan sık, nefesi o şekilde almaya çalışın biraz.
Her yerinde takıyorum. Kafamı falan takıyorum.
Tehlikeden de uzak durun. Ee, araç maraç hepsi ikinci planda abicim artık. Çok geçmiş olsun.
Ya kesinlikle araç, araçta değilim. Az önce e, patlamaması konusunda kesinlikle aracın ne parasındayım ne pulundayım. E, patlaması korkutur.
Harika.
Çünkü yolun öteki tarafı yanmıyor. Yolun öteki tarafına sıçraması demek Bursa'nın şehir merkezine doğru ilerlemesi demek. Çünkü burada e, siz belki duymuyorsunuz ama çok acayip bir rüzgar var. E, rüzgar bir duruyor, bir esiyor, bir duruyor, bir esiyor. Efendim?
Maalesef bazı yerlerde yerleşim birimleri boşaltıldı Gürsu civarında.
Tamam. Evet, aşağıda yani Gürsu e, tünelden tünelden geçmeden önceki e, köy var.
Hı hı.
E, belki e, otobanı kullanan bilir. Oranın e, yarısını boşaltmışlar ama evlere e, girip evlere gelmiş.
Evlere kadar gitti.
Evlerin yaklaşık yüzde yetmişi yanmış orada. E, oradan hayvanlarını çıkartmak isteyenler var.
Hı hı.
İşte e, burada hummalı bir çalışma var şu anda şu aşağıda. E, büyük tankerler e, hani hazır bekliyor aşağıya inmesin, bu, bu yola geçmesin diye. Bu arada Cevo da geldi. Umut Cevo da geldi.
Güzel.
Üçüncü arkadaşımız da geldi şu anda.
Güzel. Harika.
Buraya tankerini bırakacak.
Harika.
E, aşağıya hortum salacağız. İnşallah bu bölgeden en azından Bursa tarafına doğru otobanın öteki tarafına geçmemesine bir nebze de olsa katkımız olursa ne mutlu bize.
Vallahi emeğinize sağlık. Allah yardımcınız olsun. Ee, kendinize dikkat edin.
Çok teşekkür ederiz abi.
Ar- arkadaşlarına da hepinize selamlar.
Size de tamamdır inşallah. Cevo da geldi.
Ve e, oradan çıktığınızda da
Şimdi e, Cevo, Cevo dediğime bakmayın. Cevat
oradan çıktığınızda da saat kaç olursa olsun bana en azından bir mesaj at, onu paylaşacağım.
kesinlikle. Cevat da geldi şu anda. Cevo deriz kendisi.
Selamlar.
Bu arkadaşlarla Irak yolcusuyduk.
Yani,
Tankerleri bağladık. E, kendi dorselerimizi bir kenarıya attık. E, tankerleri getirdik. E, Rabbim herkesin yardımcısı olsun inşallah. Dualarınızı esirgemeyin abi.
amin. Amin, amin. Dualarımız sizlerle abicim. Çok kolay gelsin. Dediğim gibi oradan çıktıktan sonra da bana mutlaka mesaj yazıyorsun. İyiyiz çıktık diye ben de onu paylaşacağım.
Şimdi aşağıda, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Tamam mı? Hı.
Aşağıda arkadaş e, askeriye yok ki Bursa'da e, üstad diye yaz, <laughs> yazmış. <clears throat> Buradaki tüm ekipler <clears throat> e, Orman Genel Müdürlüğü, e, askerler ve polisler olmak üzere hepsi burada.
Hı hı.
E, sağ olsunlar, tankeri bile bağlamama asker arkadaşlar yardımcı oldu. E, hatta kendileri yaklaşık yedi sekiz kişi uzman çavuş, e, erbaş olmak üzere. Onlar yardımcı oldu sağ olsunlar. Kesinlikle e, herkes görevde ya, öyle söyleyeyim. Yani görünmeyen kısmı var.
Şimdi birkaç
Hani diyorlar ya görünmeyen kısmı. <clears throat> Ben de derdim mesela ya asker yok mu, ekip yok mu? Gerçekten görünmeyen kısmı bu kısım işte. Görünmeyen kısmı bu kısım işte.
Şimdi birkaç birkaç yorum birkaç yorum ben de okudum. Yardım etmek isteyen e, takipçiler var ama şu an yapılabilecek en önemli yardım e, oturup e, dua etmek. E, hani orada çünkü çok da fazla kalabalık olmamak gerekiyor. E, bu konuyla ilgili zaten ekipler harıl harıl çalışıyorlar.
Tamam.
E, onlara destek olmamız gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum dinleyenler, izleyenler.
İbrahim'cim ben teşekkür ediyorum. Dediğim gibi
Dualarınızı esirgemeyin. Başka hiçbir şey e, istemiyoruz. E, dediğim gibi zaten e, bütün görevliler sahada şu anda. Orman Genel Müdürlüğü'nün bütün araçları sahada. E, tüm arkadaşlar canla başla çalışıyor. E, tablonun görünme, görünmeyen yüzü biraz daha sıkıncı, hani sıkıntılı ve e, zahmetli bir e, yüz yani görünmeyen yüzü.
anlıyorum. Dualar, dualarımız, dualarımız sizinle İbrahim'cim.
İnşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sen de iyi bak. Oradan oradan çıktığınız gibi de bana mesaj gönderiyorsun.
Kesinlikle şimdi arkadaş yazmış, söndürmemiz mümkün değil demiş.
Hı hı.
Ee, maalesef acı gerçek, evet, söndürmemiz, söndürmeleri kesinlikle mümkün değil. Çünkü Bursa'nın ee, yani e, artık kuzey mi desem, güney mi desem, e, şu anda Bursa karşımda, bu yönü komple ateşlere te- ateşe e, yangına teslim olmuş durumda. Burada e, çalışmalarımız şu yönde: e, otobandan bu tarafa geçmemesini e, sağlıyoruz.
Hı hı.
Yani şimdi eğer bir tanker daha varsa, yol açılırsa onu da gidip alacağım. Rabbim e, her şeyin hayırlısını versin diyeyim ama tam bir cehennem yani burası. Öyle söyleyeyim.
Maalesef, maalesef. Tamam İbrahim'cim, çok teşekkür ediyorum bilgiler için.
Kesin. Ben teşekkür ederim Mahmut abi. Görüşmek üzere.
Beni habersiz bırakmıyorsun, yazıyorsun bana.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hepinize kolay gelsin. Dualarımız sizlerle abicim.
Eyvallah abi.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Evet, maalesef e, durum böyle. Dualarımız tüm ekiplerle beraber. İbrahim bu arada e, ta Irak, Irak'tan e, tırıyla gelen bir arkadaşımız. Benim dinleyicim. Hatta uzun süredir dinleyenler bileceklerdir. E, onlar da şu an yardım için orada. Vallahi hepsine e, Allah kolaylık versin. E, can güvenliği diliyoruz öncelikle. E, iyi geceler diliyorum.